Yarışın üçüncüsü Toprak Ceyhan. İkincimiz Rüzgar Ceyhan. Ve yarışın birincisi Atlas ParsPehlivan. Bu senenin de ilk kez şampiyon oldu. Kupalarını, ilk kupasını babası verecek. O da yıllarca Türkiye Pist Şampiyonası'nda mücadele ediyor. Batu Pehlivan. Tebrik ediyoruz. Toprak, Rüzgar ve Atlas ParsPehlivan. Evet, tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz. Mini GP ile devam ediyoruz. Mini GP'de Mini GP birinci yarış.